Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig kadro önerisi yayınımızla birlikteyiz. Biraz önce biliyorsunuz e, kanalda paylaştık bununla. Oyuncu önerisi videomuzu paylaştık. Şimdi de kadro önerisi videomuzu paylaşacağız. Ama bu kadromuzu paylaşmadan önce ufak bir hatırlatma yapayım tekrardan. Mutlaka e, videoları ve onda on sorularını cevaplamayı unutmayın. Onlardan ekstra biliyorsunuz e, bütçe geliyor. Bu oyunda da en büyük, en önemli şey bütçe. O yüzden oraları atlamayalım diyelim. E, şimdi kadro önerisi yayınımızı paylaşacağım hemen hızlı bir şekilde. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi kale savunmayla başlayalım. Daha doğrusu şunu söyleyeyim. üç dört üç taktiğiyle oynayacağız. üç dört üç taktiğimizde teknik direktör bu hafta Abdullah Avcı olarak seçtik. Burada Okan Buruk da seçilebilir ya da İsmail Kartal seçilebilir. Dört büyükler bu hafta aslında galip gelecek diye düşünüyorum ben. Trabzonspor'un Adana Demirspor'u, Galatasaray'ın Antalyaspor'u, Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı ve Beşiktaş'ın da İstanbulspor'u yeneceğini düşünüyorum. O yüzden biraz orada ağırlık oldu. Kalede Galatasaray'dan Muslera'yı aldık. Galatasaray'ın Antalyaspor'dan gol yiyeceğini düşünmüyorum. Savunmada yine Galatasaray'ın Abdülkerim'i aldık. Davinson alabilirsiniz buraya. Ama e, sanki Abdülkerim oynayacak gibi burada bu hafta. Ben Abdülkerim'in bir gol falan bekliyorum. Yani hani o yüzden e, gol beklediğim için özellikle ona şans verdim. İkinci oyuncumuz çok düşük bütçeli Kayserispor'dan Arif Kocaman. Kayserispor'un da bu hafta ben galip geleceğini düşünüyorum. Özellikle kendi sahasında Ankaragücü karşısında belki de gol yemeyecektir. O yüzden orada Arif'e de şans verdim. Bütçesi de inanılmaz düşük zaten. Ve üçüncü savunma oyuncumuz Koley Beşiktaş'tan. Yani Beşiktaş'ta Masuaku falan da alınabilir daha ucuza ama Koley ileri çok çıkıyor. Gole çok yakın bir isim aslında savunmada biliyorsunuz. Bu sene attığı goller de var. O yüzden ona da güveniyoruz. Koley'e de şans verdik. Ve geçelim şimdi orta sahaya. Orta sahada dörtlü orta sahamız var. İlk oyuncumuz Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci ki İrfan Can geçtiğimiz hafta belki de ikinci yarıda oyuna girip de Fenerbahçe Rize maçının kahramanlarından bir tanesiydi. Bir asist yaptı, bir gol attı. Maç hareket getirdi orada. Hele bir yani pozisyonu var böyle suratı çamurlu artık nasıl mücadele ettiysem. Bu hafta Cengiz'den formayı alacaktır diye düşünüyorum ben İrfan Can'ı ki alması da lazım. İrfan Can Kahveci'yi İrfan Can Kahveci'ye kadromuza yer verdik. İkinci oyuncumuz Trabzonspor'dan Trezeguet. Trezeguet Formda iyi devam ediyor. Afrika Kupası, Asya Kupası'ndan geldi, hala oynamaya devam ediyor. Yani milli takımdan geldikten sonra formda görüntüsünü devam ettiriyor. Gene golünü attı, gene atacak diye düşünüyorum Trezeguet'in. Üçüncü oyuncumuz Beşiktaş'ın yeni transferi Muçi. Bu hafta hareketliydi. Sürpriz oyuncu, öyle söyleyeyim. Çok kişi kadrosuna yer vermeyebilir bu hafta. Ben özellikle öneriyorum. Eğer Muçi'den bir skor katkısı alırsak bayağı bir kendimizi yukarı atarız. Muçi'ye mutlaka şans verilmeli. Dördüncü oyuncumuz da Karagümrük'ten Emre Mor. Karagümrük bu hafta kendi sahasında Alanyaspor'la oynayacak. Emre Mor da Fenerbahçe'den geldi. Direkt oynamaya başladı. Çok da iyi oyun ortaya koyuyor. Ben Emre Mor'a da şans veriyorum bu hafta. Gole katkı yapacaktır. Eyserik'le Karagümrük'te Eyserik'le Emre Mor arasında kaldım. Ama Emre Mor'a yazdım bu hafta. Ve geçtik forvet hattına. Forvet hattımız üç büyüklerden. Öncelikle Icardi. E, penaltıdan da olsa golünü attı. Icardi zaten çok konuşacak bir şey de yok. Galatasaray kendi sahasında Antalya karşısında kazanacaktır diye düşünüyorum. Sadece Galatasaray'ın şöyle bir sıkıntısı var. Perşembe günü Sparta Prag deplasmanında biliyorsunuz. Ee, Avrupa Ligi rövanş maçına çıkacak. Sert bir maç olacaktır. Oradan zayiatla çıkmaması lazım sakatlık konusunda. Buna dikkat etmemiz lazım. İkinci oyuncumuz Beşiktaş'tan Semih. Genç Semih diyelim. O da gene gollerine tekrardan başladı. Bu hafta golünü de attı. E, mali bütçe, bütçe dostu üç buçuk milyon euro. Semih'e de şans verilmeli. Üçüncü oyuncumuz kaptanımız Dzeko. O da tekrardan gollerini atmaya başladı. Hem önceki hafta puan kaybedilen Alanya maçında hem bu hafta Rize deplasmanında gene golünü buldu. Kaptan önerimiz de bu hafta Fenerbahçe'den Edin Dzeko. Ve geçelim yedeklere ve ilk on birin görüntüsüne. Yedek savunma, kale ve savunma Fenerbahçe'den. Fenerbahçe yani gol yemeyeceğini düşünenler için bunu yaptık. Livakovic kalede, savunmada da Çağlar Söyüncü var. Bu iki oyuncuya şans verdik. Yedeklerde orta sahada Cardozo var Kayserispor'dan. Golünü attı, gene bekliyorum. Cardozo'yu yedi yetmiş beş bütçesiyle. Cardozo'da da kadrolarda yer verilebilir ve forvetimiz Samsunspor'dan Marius Mouandilmadji, çünkü o da Mouandilmadji bu hafta çok şanssızdı. Gerçekten yani maçını izlerken insan kafayı yerdi. <laughs> Yani hakikaten bir insan bu kadar mı gol kaçırır Gaziantep deplasmanında? Sonra gene e, puanı kurtardılar takım olarak diyeyim ama yani Marius çok sinirlendi. Bu hafta o sinirinin acısını çıkaracaktır diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok etkili bir golcü Marius. Samsunspor'da kendi sahasında Çaykur Rize karşısında kazanacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Marius'a da şans verdim. Hatta yedek olarak koydum ki belki de yani bu hafta ondan çok ümitliyim. Çok da iyi skor yapacaktır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, kadro önerimiz bu şekildeydi. İyi bir kadro, güzel bir kadro. İnşallah yüksek puan alacağız. <clears throat> Ee, tekrar hatırlatayım, onda on uygulamasında soruları mutlaka cevaplayın. Videoları da izlemeyi unutmayın. Önemli ölçüde bütçenizi arttıracaktır bunlar. Yayınımızı da emeğimizin karşılığı olarak sizden beklentimiz tabii ki yayını beğenmeniz ve yakınlarınıza da önermeniz. Kadro öneriniz varsa, oyuncu öneriniz varsa yorum kısmında bekliyoruz. Ve beğeni ve abone olma kısmında lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.